Birlikte 29 ev yangın tamamen kontrol altına alındı. İtfaiye ekipleri ve diğer ekiplerin çalışmaları devam ediyor.
Peki
Köylüler yavaş.
maddi hasarın boyutu ne durumda?
Yani maddi hasarla ilgili yetkililer de henüz şu an net bir bilgi vermiyor. Hasar tespit çalışmaların tamamlanmasının ardından gerekli açıklama yapılacağı ifade edildi.
Çok teşekkürler. Bültenimize devam edelim.
Rica ederim.
Başbakan Ahmet Davutoğlu G20 zirvesi için Avustralya'da. Davutoğlu zirvedeki konuşmaları sırasında hem Amerika'nın Suriye politikasının değişmesini değerlendirdi hem de bedelli konusunda açıklamalarda bulundu.
Suriye'deki problem sadece askeri bir problem değildir. Sadece bir terör problemi değildir. Sadece bir siyasal problem değildir. Hepsinin içinde olduğu ve maalesef bir rejimin kendi halkını acımasızca katletmesiyle insani bir trajediye dönmüş, savaş suçları